CRI Türk'te Spor Gündemi programından iyi bir akşamüstü diliyorum. Her zaman olduğu gibi programın ilk bölümüne Doktor Altay Atlı ile başlayacağız. Bugünkü konumuz Akdeniz Oyunları. Hoş geldiniz. Bugün nihayet stüdyoda bir aradayız.
Hoş bulduk. <laughs> Evet, evet, evet.
Telefon bağlantısı yerine daha rahat ve keyifli olacak. Akdeniz Oyunları başladı.
Kesinlikle.
Birkaç gün oluyor. Ve şimdiye kadar uluslararası turnuvalarda en başarılı olduğumuz organizasyonlardan bir tanesi madalya. Bayağı bol sayıda madalya alıyoruz. İnşallah bunda da öyle olacaktır. Nasıl görüyorsunuz bu seneki turnuvayı?
Tabii ki yani hani bizim coğrafyamız burası. Böyle hani Behçet abi şeyin tartışması çok yapılır ya. Biz birçok spor dalında, yani her spor dalında Avrupa grubundayız.
Evet.
Ve bu da Türk sporunun gelişimi için çok önemliydi ve hala da çok önemli. Hani o rekabetin içerisinde olmak. Ama bir de hani şey de denir ya böyle ya Asya'da da olsak Dünya Kupası'na gitmek de kolay olacak, daha çok <laughs> madalya alacağız filan derken bu ayrı bir tartışma konusu tabii ki ama.
Ama bu eski bir konu. Artık Asya'dan da gitmek öyle kolay değil. Bayağı sağlam takımlar, yani her branşta var.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Ama o vardı işte Akdeniz oyunları aslında işte buyur Avrupa'da var, Asya'da var.
Tabii.
Ne yapıyorsun? Göster o zaman. Tabii Avrupa var derken Avrupa'nın Batı Avrupa, Orta, daha doğrusu Kuzey Avrupa yok haliyle. Ama Akdeniz oyunları tabii ben çok önemsiyorum. Yani açıkçası tartışılabilecek birçok konusu var. Hele şu günümüzde aslında profesyonel sporun üzerindeki böyle ve profesyonel sporcuların üzerindeki yoğunluğun, baskının ve özellikle takvim anlamındaki baskının. Evet. Yani işte hani futbolcular diyorlar haftada şu kadar maç yapıyorum. Sezonda 70 tane maç yaptım. Ya işte başka bir bireysel sporcu diyor ki işte yılda sadece 2 hafta tatilim var. Bir sezon bitiyor, 2 hafta sonra yenisi başlıyor derken bir de Akdeniz oyunları tabii ki hani tartışacak bir konu olabilir. Ama dilersen bir şöyle bir tarihçesinden geçelim.
Tabii tabii.
Bunu özellikle istiyorum çünkü hani benim hani şahsen de böyle küçüklüğümde çok ilgiyle takip ettiğim bir şey etkinlikti. Akdeniz Oyunları ilk kez 1951'de yapıldı. 1951'de İskenderiye'de, Mısır'da yapıldı. Mısır'da yapılması da bir tabii sürpriz değil çünkü hani Mısır'dan çıkmış bir fikir ve 1948'de olimpiyatlar yapılırken o sırada Mısır Olimpiyat Komitesi'nden sonradan IOC'ye de üye olacak olan Muhammed Tahir Paşa. Kendisinin de tabii bir Türk kökeni olduğu da ifade ediliyor. Hatta sanıyorum babası bir dönem İsveç'te, Stockholm'de Osmanlı sefiri. Onun oğlu.
Dolayısıyla böyle kendimize de bir pay <laughs> çıkartmış olduk böylece. O dönem Yunanlar da bu arada çok destek oluyorlar ve 1948'de geliştirilen bir fikir 1951'de de hani IOC'nin de onayını almasıyla birlikte ilk oyunlar İskenderiye'de yapılıyor. Sonra böyle hani bir Avrupa'da, bir Asya'da veya hani Kuzey Afrika, yani Orta Doğu veya Kuzey Afrika'da İskenderiye, Barcelona, Beyrut, Napoli, Tunus, 71 gelince İzmir, sonra Cezayir, Hırvatistan Split, o zaman Hırvatistan yoktu, Yugoslavya Split, Casablanca, Laski, Atina diye geliyor.
Afrika'da falan.
91'de Atina'da yapılıyor. Orada bir sistem değişiyor. O dönemlerde yaz oyunları ile kış oyunları arasında da bir sistem değişikliği var. Aynı yıl yapılırken onlar ayrılıyordu, ayrılmıştı. Burada da şöyle bir şey yapılıyor. O güne kadar olimpiyatlardan hemen bir önceki yıl olmuşken bundan sonra artık olimpiyatlardan bir sonraki yapılıyor. Yani 92 Barcelona olimpiyatları bir kırılma noktası. 92 oyunlarının hem bir sene öncesinde hem de bir sene sonrasında Akdeniz oyunları yapılıyor. 93'te Fransa'da, 97 Bari, İtalya, 2001 Tunus, 2005 Almeria, 2009 Pescara İtalya, 2013 Mersin çok iyi hatırlıyorum. Volos yapacaktı aslında Yunanistan'da. Hatta Volos yapacakken bir an bir Volos'a da yolum düşmüştü. Orada arkadaşlar çok heyecanlıydı biz Akdeniz oyunlarını yapacağız diye. Sonra Yunanistan ekonomik koşulları yüzünden çekilmek zorunda kaldılar. Mersin'e geldi oyunlar. 2018 İspanya Tarragona ve işte bugün de başlayan Oran Cezayir'de başlayan bir süreç. İlk yapıldığında 10 ülke 13 spor dalında müsabakalar yapılıyor. 730 sporcu. Bugün ise Cezayir'de Oran'da 26 ülkeden 3400 sporcu var ve 24 spor dalında yarışacaklar. Şimdi böyle tabii sen şeyi söyledin burada, madalya kazandığımız bir yer dedin.
Evet evet. Yani
Şimdi burada tabii İtalya, Fransa'nın çok ağırlığı var. Hemen ardından da biz geliyoruz, İspanya geliyor ve bir dönemde tabii Yugoslavya vardı. Şimdi onun mirasını diğer ülkeler paylaşıyorlar. Eski Yugoslavya'nın bütün ülkeleri şu anda Akdeniz'e komşu olsunlar olmasınlar katılabiliyorlar bu oyunlara. Onun dışında böyle Akdeniz'e kıyısı olup da olmayıp da katılan Portekiz var, Andorra var ve bir de San Marino var.
ya bu belki ya işte kıyısından ziyade belki o havzanın ülkeleri olarak Akdeniz bölgesi ülkeleri.
Hepsi de çok da yakın aslında ama. Evet, tabii şimdi hani yani İspanya olup da Portekiz veya Andorra'nın olmaması, yani Fransa var, İspanya var, Andorra yok.
Evet.
Niye? Hani ikisinin arasında öyle bir şey yok tabii ki.
Hı.
Ama tabii Akdeniz'e kıyısı olup da hiçbir oyunlara katılmayan ülkeler de var. Bir tane var. Yani, İsrail o da.
Belki şeyi konuşabiliriz. Hani Türkiye neler yaptı, neler etti. Belki hani oradan şey yapabiliriz.
Şimdi girişi Şimdi girişte söylediğin bir nokta çok önemliydi.
İstersen bir oraya bir bakalım. Hani
Yani günümüz modern sporunun bu yoğun temposunda aslında işte olimpiyatlar, dünya şampiyonaları, işte bir de atletizmde mesela Golden League tarzı, Diamond League tarzı etkinlikler falan ön plana çıkınca işte Akdeniz oyunları, İslam oyunları vesaire tarz organizasyonlar biraz geri plana sanki atılıyor. Yani yayın kalitesi anlamında sıkıntıları var. Yayıncı bulma konusunda sıkıntıları var. İşte birçok takım B takımlarıyla gidiyor ya da üst düzey atletler mesela pas geçebiliyorlar falan. Yani bu tip sıkıntılar gerçi var ama bu da işte daha böyle kendini göstermek isteyen sporcular ya da ülkeler açısından da bir fırsat olabiliyor. Sonuçta uluslararası bir madalya ya da derece sahibi olabiliyorsunuz. O anlamda da önemli.
aslında ben önemsiyorum derken zaten bence en büyük değeri de burada. Yani ben aslında çocukluğumda ilk hatırladığım oyunlar Lazkiye'dekiydi. Yani kaç yılında? 87. Lazkiye'yi çok heyecanla seyretmiştim. 13 yaşındaydım o zaman.
Hı hı.
Sonra 4 sene sonra Atina'da yapıldı. Hatta o Atina'da sanıyorum Fatih Terim yönetiminde bir milli takımımız vardı. Ümit milli takımına gidiliyordu. O çok önemli oyuncular vardı o takımda. Hani sonrasını işte 2002 Dünya Üçüncülüğüne giden yoldaki takımdı sanıyorum o.
Hı.
Ama gerçekten de yani şimdi baktığımız zaman İtalya var, Fransa var ve toplam madalyalarda zaten bu ikisi hani paylaşmışlar birçok şeyi. Şimdi İtalyan sporcular ve Fransız sporcular birçok anlamda burada hani katılmıyorlar tabii ki. Yani biz de katılmıyoruz zaten. Yani şimdi bizim futbolda mesela 18 yaş altı milli takım gitti.
Tabii tabii işte voleybolda B takımımız var vesaire.
Kadınlar voleybolda. Nasıl göndereceksiniz kadınlar voleybolda? Şu anda A takımımız şu anda Uluslar Ligi'nde.
Uluslar Ligi'nde tabii.
Uluslar Ligi'ne kötü takım gönderelim, Akdeniz oyunlarına gidip şampiyon olalım mı diyeceğiz. Burada ama dediğin şey çok önemli. Burada çok güzel bir hani işte bir alttan gelen oyuncular için kendilerini uluslararası arenada gösterme fırsatı. Yani bu değersiz bir şey değil. Bu çok değerli bir şey.
Tabii tabii.
Ama tabii ki işin ekosistemi de ona göre. Yani o zaman da şeyden şikayet edemeyiz tabii ki. İşte yayın kaliteli değil.
Ya kalite tabii ama en azından bir yayın olsa şimdi mesela dün birçok karşılaşmayı izleyemedik.
Çünkü bir maddi bir şey geliştirmek çok kolay değil o zaman.
Birçok yani hiçbir kanal neredeyse vermiyor. İşte TRT'nin seçerek verdiği veyahut da bilmiyorum belki de Cezayir'den sadece o kadarını alabiliyorlar. O konuda da fazla bir bilgimiz yok ama yani gerçekten kısıtlı. İzlemek isteyenin izleyebilme şansı da pek yok. Orada bir sıkıntımız var. Kalite olarak tamam o ayrı konu.
Ya o zaman hani birazcık burada bilmiyorum ev sahiplerine de hani <laughs> özür dileyerek belki de bir ufak eleştirimizi de gönderelim.
Tabii tabii.
Yani şöyle artık tabii şey hani başka bir sürü sponsorlar vesaire o konuları çok bilmiyorum orada ama yani artık istediğiniz her spor müsabakasını hiçbir şey yapılmıyorsa YouTube'dan canlı yayında verebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani Yani bu mümkün. Yani hani bir engeli yoksa tabii ki bunun için bir sözleşmelerden doğan bir engeli yoksa.
Hı hı.
Dolayısıyla orada çok bir hani bahane de yok aslında. Hani evet bir olimpiyatlar kalitesinde değil mi?
Bence de.
Olimpiyatları her spor branşını kaç farklı kanaldan istediğin dilde izleme şansımız vardı. Ama o farklı bir ekosistem. Hani bu da onun küçüğü olmasını bekliyoruz. Ama sporcuların gelişimi ve uluslararası tecrübeler için bu ülkeler açısından bence çok önemli. Aynı zamanda şu da benim çok hoşuma gidiyor Behçet abi. Yani hani kıta şampiyonalarımız var tabii ki. Ama işte dedik ya Türkiye hani evet Avrupa'da kat olmamız bence çok iyi bir şey. Bu sayede Türk sporu sadece futbolda değil bütün spor dallarımız gelişti.
Tabii tabii.
Tabii ki bizim yerimiz burası. Ama bir taraftan da işte 4 yılda da bir olsa hani kendi yakın coğrafyanla,
Evet.
komşularınla bir araya gelip değil mi? Hani biz mesela yani handbolda mesela İzlanda ile kaç tane maç yaptık son dönemlerde. <laughs> Ama ne bileyim Tunus'la o kadar maç yapmadık. Yani hani daha yakın Mısır'la o kadar maç yapmadık. Dolayısıyla şey hani buna imkan sağlayan o hani klasik kıta tanımlarının dışına çıkan biraz daha böyle yakın bir coğrafyadaki yakın kültürleri de bir araya getiren bir Akdeniz kültürü etrafında. Hani bu da güzel aslında.
Tabii tabii.
Hani bu da güzel ve daha iyi değerlendirilmesi gereken bir şey. Yani işte yayınlarla olsun, işin tanıtımıyla olsun bence ciddi bir aslında potansiyel de varsın. İşte takımlar B takımı olsun. Yani hani aslında bu tür spor organizasyonlarında onun ötesinde birçok konu var. Yani burada da çok güzel bir Akdeniz hani kültürü, o komşuluk ilişkileri var. Dolayısıyla bakalım, ben açıkçası 2013 Mersin tabii çok yakın ama bir daha bize verirler mi yakında? Hani <laughs> biraz süre geçmesi gerekir herhalde. İki yaptığımızın aslında 42 sene geçti. Aslında bir 42 sene beklemeden aslında şöyle çok güzel bir yani bir yeniden bir Akdeniz oyunları Mersin'de olduğu gibi yapabileceğimizi düşünüyorum.
Ya tabii yani verirler mi? Verebilirler. Bir de bu artık bu tip organizasyonlar ciddi mali yükler de getiriyor ülkelere.
Evet, tabii ki.
Hani biz de ne kadar talip, biz gerçi talip oluruz büyük ihtimalle onun reklamını daha belki prestijini düşünerek ama ya alma şansımız var.
Bir de tesis konusunda çok bir sıkıntımız olmadığı için.
Evet.
Yani şimdi Cezayir'deki tesisleri yavaş yavaş göreceğiz.
Hı hı.
Ama hani yani muhtemelen Türkiye'nin birçok kentinde ve özellikle de Akdeniz'e kıyısı olan kentlerde hani ne bileyim yani şimdi bir Türkiye'nin artık spor başkenti diyebileceğimiz o konuma gelmiş bir Antalya'dan bahsediyorsak.
Tabii tabii. Evet.
Neyse belki erken bunu konuşmak için çünkü 2013'te yaptık daha.
Tabii.
Ama neden olmasın, güzel olur yani.
Olur olur evet. Daha yakından izleriz.
Evet, evet.
Daha düzgün yayın yapabiliriz falan belki.
<laughs> Kesinlikle.
Madalyalardan mı bahsediyorduk az önce?
Madalya konuşmuştuk aslında, bir şeye bakalım mı?
Diyorum.
Biz Türkiye olarak nerede kazanmışız daha çok madalyaları?
Evet evet.
Şaşırtıcı değil tabii ki baktığımız zaman en fazla şu ana kadar aldığımız madalyalar güreş ve halterde.
Evet.
Olimpiyatta da böyle bir durumumuz var. Olimpiyatta da şu anda en fazla açık arayla güreş, sonra halter. Ama burada hani diğer taraftan baktığımızda mesela judo, karate gibi dalların da ağırlığını görüyorum. Ama onlardan daha işte bunlar olimpiyatlarda da özellikle son dönemlerde hani gücümüzü arttırdığımız ve boks, yine boksla son dönemde olimpiyatlarda gücümüzü arttırdığımız alan.
Evet.
Akdeniz oyununun da farkı bizim açımızdan şurada ortaya çıkıyor: atletizm alanında.
Evet.
Atletizmde henüz işte orada da yeni başlayan işte birkaç madalya olimpiyatlarda, birkaç final yarışı var ama açıkçası hani bu performans profilimizi olimpiyatlarla Akdeniz oyunları arasındaki en büyük farkı Akdeniz'de atletizmde de ciddi bir madalya potansiyeli yaratmış olmamız.
Ya o var işte, jimnastik son dönemde gelişiyor. Belki oradan bir potansiyel çıkartabiliriz. Geçtiğimiz haftalarda eskrimde bir ilk büyükler dalında bir Avrupa şeyimiz oldu.
Tabii ki.
Yani geliştiriyoruz aslında, spor branşlarımızı geliştiriyoruz. Umuyorum Akdeniz oyunlarında da hani şu anda dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu ya da olimpiyat kürsüsü görmüş üst düzey sporcularımız var artık bu branşlarda. Hani onları takip eden, onlardan ilham alanlar da belki Akdeniz Olimpiyatları aracılığıyla tecrübe kazanarak önümüzdeki yıllarda bizi daha büyük organizasyonlarda temsil ederler diyelim.
Mesela.
En son şundan da bir bahsedeyim. İlk madalyalarımız da geldi bu arada. Karate'de geldi ilk madalyalar. Bir altın madalya Eray Şamdan'la ki olimpiyat ikincisi, Avrupa şampiyonu aynı zamanda son bir sene içerisinde aldı hepsini.
Evet. Eray Şamdan'da.
Tuğba Yakan'dan da bronz madalya geldi. Takım sporları, güreş, boks vesaire bunların hepsinde daha henüz eleme turları yapılıyor.
Evet.
Onları evet, Yunanistan'a 2-1 kazandık.
Futbolda sanıyorum bir galibiyetimiz var. Yunanistan'a karşı.
Voleybolda kadın takımımızda, erkek takımımızda ev sahibiyle karşılaştı ilk maçlarda. Erkekler biraz zorlandı, izledim de ben maçı. Mümkün olduğu kadar, reji izin verdiği kadar. Zorlansalar da 3-0'la geçmeyi başardılar. Kadınlar çok rahat kazanmış. Yani sadece set skorlarını görebildik. Onda yayın yoktu da. Hatta setlerden bir tanesi 25-4 falan gibi yani.
Cezayir'le oynamışız. Yani kadınlarda tabii söylediğimiz gibi B takımıyla gittik oraya ama hani belki B takımıyla C hatta D ile bile gidilebilir.
Evet.
Yani voleybolda çünkü artık o kadar farklı bir noktadayız ki.
Yani, tabii tabii. Tabii şimdi orada karşılaşacağın hani rakip diyebileceğiniz ülkeler işte İtalya, Fransa gibi ülkelerde
Fransa'da aslında çok bir voleybolda varlığı yok.
tabii değil. Ama mesela İtalya önemli ama onlar da Milletler Ligi'nde yine bizimkiler.
Onlar da <laughs>
Yani onların da buraya geleni B takımı, belki C takımı. Dolayısıyla hani orada yine ağır basacağız herhalde.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Handbolda tabii ki açıkçası madalya beklediğimizde ifade etmiş olalım.
Edelim.
Buradan bütün takımımızı geçen gün pazar sabahı yolcu ettik. İstanbul'dan iki takımımız, ikinci kafileyle birlikte gitti handbol takımlarımız da. Onlar da bugün müsabakalarına başlayacaklar.
Bugün başlıyor, evet.
İlk antrenmanlarını da yaptılar.
O da Cezayir'le oynuyor galiba, değil mi?
Haberlerini de aldık. Evet, zaten kadınlarda Cezayir'le bir İstanbul'da küçük bir hani iki antrenman maçı da yapmıştık.
Yani hep.
Cezayir burada hazırlandı kadınlar handbolda. Ondan sonra mesela handbol açısından baktığımızda da önemli bir kendini deneme, kendini hani ortaya koymak için güzel bir platform. Yani hani evet, voleybolda farklı bir hikayeden bahsediyoruz belki ama hani spor dalları farklı spor dalları içinde farklı şekilde de bakılabilir.
Evet, tüm sporcularımıza o zaman başarı dileyelim biz Akdeniz Olimpiyatlarında ve bu bölümü kapatalım.
Başarılar diliyoruz.
Stüdyoda böyle yapmak daha keyifli oldu. İnşallah bundan sonra daha sık yapabiliriz diyelim.
Daha sık yapalım.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür